Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak İran, Çin, Amerika gerilimler ve İran'ın yeni savaş gemileri. Ne oluyor? İran biliyorsunuz Çin'le 20 yıllığına bir sözleşme antlaşma imzalamıştı. Bu noktada Çin İran'a önemli derecede yatırımlar yapacaktı ve İran'ın da petrolü Çin'e akacaktı. Bunun paralelinde İran şimdi Çin'den dev bir savaş gemisi filosu almaya hazırlanıyor. 80 adet. Üzerinde gemi savar füzeleri donatılmış savaş gemileri İran için üretilecek. Hedef kim mi? Hedef Amerika. İran Amerika'ya karşı, Amerika'nın uçak gemisi filolarına karşı kendi tedbirini geliştiriyor ve Çin'le ilişkileri daha da arttırıyor. Şimdi Çin'in yaptığı bu savaş gemileri gemi savar füzeleriyle donatılmış. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Ve İran 80 tane alacağını söylüyor. Bu büyük rakam. Eğer İran bunu başarırsa bilemeyeceğiz. Basra Körfezi'nde orada burada Amerika'ya karşı şöyle aç çok kafasını çıkarabilir. Çok mu çıkarır? <laughs> Nanik. Ama Çin İran'ı destekleyerekten bölgede Amerikan etkisini azaltmaya çalışıyor. Küresel savaşta Çin, Amerika, İran, Pers kafalılar. Şimdi bakıyorsun sevgili dostlar, bunlar dışarıda birbirlerine karşılar ama esasen kapalı kapılar ardında İran Amerika'yla iş pişiriyor. İran onunla bununla herkesle iş pişiriyor. Ha, dışarıdan baktın mı karşılar. Ne diyoruz? Bunların birbirine girmesi oh iyi oluyor. Amerika, Çin, Pers. Yiyin birbirinizi. İran'dan geçiyorum hemen burnunun dibine. Irak, İran'ın sömürdüğü Irak. Irak Başbakanı, İran yeni başbakanı bir okka parayla basına poz verdi. Hop, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Irak Başbakanı ve arkasında yığınla deste deste balya balya paralar. Bunlar Irak'tan, İran Merkez Bankası'ndan çalınan paralar. Irak Başbakanı öyle diyor. Çalınan paralarımızı bir kısmını geri getirdik. Dahasını da geri getireceğiz. Peki ne kadar para çalınmış? Irak Merkez Bankası'nda Irak'tan yaklaşık 2,5-3 milyar dolar, hani bilinen para oradan hortumlandı. Bu hortumlanan paralar geri yurt dışından Irak'a getiriliyor. Getirilen miktar ise yaklaşık olaraktan 180 milyar dinar, Irak dinarı. Bu da Türk parasıyla 2,5 milyar TL'ye geliyor. Johnny ile yatan, Pers'te kakan Irak bir türlü başı, bir türlü burnu pislikten çıkmıyor. Ha, uzun vade baktığımızda Irak ancak ve ancak bizimle rahatlayacak. Türk'ün eli orada etkin olduğu müddetçe, etkinliği arttığı oranda Irak rahatlayacaktır. Yoksa Amerika ile iş pişir, İran'la Pers'le iş pişir, hiç de ama hiç de rahat etmezsin. Burnun pislikten çıkmaz Irak. Bizim için ilk hedef İran kuzeyi, misak-ı milli topraklarımız Musul, Kerkük, Tuzhurmatu, Süleymaniye. Ardından diğer diğer diyarlar. Bakalım Irak Başbakanı geri kalan paraları da getirecek mi yoksa koltuktan tıngı tekmeyi yiyecek mi?
İran içi biliyorsunuz karışık. İrancılar, İran milliyetçileri, Amerikancılar, onlar bunlar birbirlerini yemeye devam ediyorlar. Türkiye'den Libya'ya yeni yeni sürprizler gönderildi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Haritada ne kadar da güzel işaretli. Kayseri'den kalkan Türk kargo uçakları, askeri kargo uçakları Libya'ya, Vatti hava üssüne yeni yeni sürprizler, yeni yeni teknolojiler, yeni yeni güzellikler mi götürdü? Neler gitti neler. Türkiye, Yunanistan, Libya hattında artan gerilimler. Yunanistan'ın Libya'nın MEP alanına el koyup burada sondaj faaliyetleri yürütecek, sismik araştırma faaliyetleri yürütecek adımları atmaya başlama niyeti. Türkiye'nin ne yaparsın ey Zirtaki, oralar Libya'nın MEP alanıdır ve oralarda Libya benimle anlaşma yaptı. Libya Türkiye anlaşması. Ben petrol ve doğalgaz arayacağım, sismik araştırma faaliyetleri yürüteceğim Girit açıklarında. Bu kavgalar yükseliyor. Yunanistan bir taraftan Amerika'yı yardıma çağırıyor, diğer taraftan Fransa'yı yardıma çağırıyor. Libya boş mu duracak? Türkiye, Libya biliyorsunuz bir ve beraberiz. Bu atışla Türkiye'den Libya'ya gönderiler devam ediyor. Kargolar gidiyor. Harıl harıl gönderiyoruz. Neler gidiyor neler. Neler mi? Vakti saati geldiğinde aynı Fransız savaş gemisinin dattığı gibi zirtakileri de dadacaktır. Ha, Yunanistan'a yardıma giden Fransız savaş gemileri tekrar datmak istemiyorsa karşımıza çıkma. Libya, Yunanistan, Türkiye dedim. Yunan basınından Libya ve Türkiye ile ilgili ve Hafter ile ilgili bir değişik haber. Yunan basını aynen şöyle diyor. Türkiye, Libya'da asker eğitimler veriyor. Türkiye, Libyalı askerleri, subayları Türkiye'ye getiriyor, eğitiyor, donatıyor, kuşandırıyor. Bir Türk gibi giyindirip, kuşandırıp, donatıp, eğitip geri Libya'ya götürüyor. Orada adeta bir Türk gibi cephe hattında bulunuyor Libyalı askerler diyor Yunan basını. Peki biz ne yapıyoruz? Biz niye Hafter tarafıyla Hafter'in askerlerini, Hafter'in subaylarını Yunanistan'a götürüp, Atina'ya götürüp orada eğitmiyoruz diyor Yunan basını. <laughs> Vay zırtabozlar vay. Ulan derdin bu mu senin? Yunan diyor ki Türkiye Libya'da yeni planlar, yeni kurgular yapıyor. Türkiye Libya'nın hem denizde hem karada petrolünü ve gazını arayacak. Ayrıca Libya'da okullar yapıyor, Libya'da hastaneler inşa ediyor. Libya'nın altyapı, üst yapı tüm alanlarda Türk şirketleri orada yatırımlarını yapıyor. Türkiye'den Libya'ya deniz taşımacılığı başladı. Türkiye-Libya uçak seferleri var. Fakat bizim bir nanik bir cacığımız yok. Daha da biz gidip desteklediğimiz Hafter'in adamlarını, askerlerini eğitmiyoruz. Ne bekliyoruz ey Yunan hükümeti diyor Yunan basını. Miço, <laughs> bu çağrı sana. Ayrıca Yunan basını en çok gözünü korkutan ise şu. Türkiye Libya'da iki mekanize tugayı ve bir topçu alayı kuruyor ve diğer taraftan o bir bölgelerde de inşalar ve aşiretlerle ilişkileri güçlendiriyor. Aşiretler hem Trablus hükümetine bağlanıyor, Abdülhamit Dibeybe'ye bağlanıyor, hem de bunların üzerinden Türkiye ile ilişkileri geliştiriyorlar. Türkiye Libya'nın dört bir tarafında hamleleri ve adımları var. Libya biliyorsunuz sevgili dostlar bir aşiretler ülkesi. Libya'nın o çöllerinde birçok bölgede aşiretler yaşamakta. Tabii en yoğun yaşayan bölge, nüfusun en yoğun olduğu yer Trablus ve civarı. Orada da biz etkiniz.
Diğer bölgelerde aşiretlerin bu çöllerde yaşanan bölgelerde de bizler etkinliğimizi aşiretler üzerinde de arttırıyoruz. Yunan'ın korkusu elinde bulunan Libya'nın MEP alanlarının Türkiye tarafından yumruğu indirilip geri alınacak olması. Alacağız da. Sabret Sirtaki, sabret. Yunan tarafı şunu da belirteyim, bir atışta bulunuyor. Hafter'in bir tane denizci generali var. Çakma general. Şöyle post bıyığı var. Yamuk kemçük kümçük duruyor böyle. Ne? <laughs> Acayip bir şey ve bu Yunanistan'da eğitim almış. Bu Yunanistan'da eğitim alan Hafter'in generali, Hafter'in donanmasının generali ki ne donanma, sadece bir tane savaş gemisi var. O da pörtü pörçük dökülüyor, sadece bir topu var. Puf puf atış yapıyor. O top da artık nereye kadar giderse. Yunan diyor ki Hafter donanmasının bu generali bizde eğitim aldıydı. Daha çok generaller gelmeli, daha çok subaylar gelmeli, onları eğitmeliyiz. <laughs> Yunan sen nesin ki senin eğittiğin ne olacak? Aha senin eğittiğin arkada Hafter'in porsuk generali. Hani bu Hafter'in porsuk komutanı da Türk gemilerini batırma emri aldım, Hafter'in emir geldi dedi. <laughs> Bir cacık bir nanik yapamadı. Yapamaz. Neyi yapacak? Ulan elinde hem savaş gemisi yok hem bir şey yok. Savaş gemisi olsa dahi. Zıgıysa yap. Yapamadı. Yunan da fantazi derdinde. Zirtakilere bir panik atmaya devam ediyoruz. Yunan basını yine Türkiye'yi tehdit eden tarzdan haberler ve görseller paylaşıyor. Yunan basını diyor ki yılbaşı yaklaşıyor. Komşularımıza yeni yeni sürprizlerimiz, hediyelerimiz var. Arkada gördüğünüz füzeyi paylaşıyor. Fransa yapımı Meteor füzesi Yunan hava hava füzesini Türkiye'ye tehdit amaçlı böyle görsel paylaşaraktan yılbaşı yaklaşıyor. Türklere güzel sürprizlerimiz hazır diyerekten akıllarınca bize mesaj veriyor. Ulan ulan ulan. Ulan yavrumlar, ulan palikaryalar. Elin şeyiyle gerdeğe giren yavrumlar ne halt yemeye çalışıyorsunuz? Siz oradan buradan yalvar yakar para vererek 3-5 tane, 10 tane, 20 tane, 30 tane, 50 tane, 100 tane alırsınız. 1000 tane alırsınız. Biz ise on binlercesini yerli ve milli üretiriz. Ve dahi üretiyoruz da. La mal olun mal sirtakiler. Size şu arkadakilerden seçmece yapacağız. Seçmece. Canının çektiğini tık tık sana pambık tıkar gibi tıkayacak. Tamamen Türk yapımı Ponçik Yunan'a özel menü. Oy. Ön sıcak mamleye verelim. O yetmedi, ara sıcak olaraktan atmaca ya da çakırı çakalım. Daha da yetmedi, datlu niyetine Tayfun. Hedef belli. 561 kilometre. Küsuratını sen tamamla Palikarya. John'lere güvenen, Cardın Maharun'a güvenen, ona buna güvenen oyuncak askerler, palikaryalar, size özel, güzel, çok gizli sürprizlerimiz var. Vakti ve saati geldiğinde ürettiklerimizden en gizlilerini dadacaksınız. Yunan analizci dayı da zorla kalpten götüreceksiniz. Türk gizli silahlarını gösterdiğimiz zaman topunuzun feleği şaşacak. Geçiyorum Yunan'ın para babasına, habire para veren Yunan'ın söğüşledi Almanya. Helgalar diyarı, Hanslar diyarı. Almanya'dan bir garip Türkiye-Suriye haberi. Almanya'nın Suriye ile ne işi var ki?
Onların besledikleri de bolca var Almanya'da. Alman basını diyor ki Erdoğan Esad'a ne teklif etti? Erdoğan'ın bu teklifiyle beraber Suriye'de YPG-PYD'nin canı çok sıkıldı. Çünkü Erdoğan çok özel tekliflerle Esad'a mesajı gönderdi. Bu gönderilen mesajların içinde Amerika'ya karşı işbirliği ve YPG, PYD, o, bu, şu, çerçöp, Haşdi Şabiler, diğer tüm örgütlere karşı Esad'ın Türkiye'ye karşı durmaması gerektiği ile ilgili bir haber. Alman basını böyle yazıyor. Ha, Alman basını çok mu güvenilir? Çok güvenilmez ama Almanlar bunu tirtikliyorsa var bir bildikleri. Çünkü bolca ajan Suriye'den Almanya'ya haberleri uçuruyordur. Belki de belki yemliyoruz canım. Türk devlet haklı. Bir taraftan Suriye'yi, bir taraftan Amerika'yı, bir taraftan Rusya'yı, bir taraftan İran'ı, diğerlerini hepsini ama hepsini yemliyordur. Öyle hamlelerimiz, öyle planlarımız, öyle stratejilerimiz var ki onların kurduğu bir plana karşı Türk devlet haklı 1000 plan kuruyor, 100.000 plan kuruyor. Vakit yaklaşıyor. Tik tak tik puh çak. Bekleyin. Geçiyorum Kıbrıs. Barış gücünden Rum çiftçilere bir garip teklif, ilginç teklif, güzel teklif. Ne mi? Barış gücü ara bölgede ekim yapan Rum çiftçilere aynen şunu teklif etti. Oraları derhal boşaltın. Ara bölge yeşil hattı boşaltın. Oraları Türklere verin. O tarlalar Türklerindir. Türkler oraları eksin teklifi barış gücünden Rumlara. Rumlar bu mesajı alırkenden, Rum çiftçiler alırkenden eylem eylem üstüne, gösteri gösteri üstüne Rum hükümeti, sözde hükümeti çileden çıktı, deliye döndü. AB, Birleşmiş Milletler nasıl bize karşı bu teklifte bulunur? Türkler nasıl olur da yeşil hattı, ara bölgeyi, oradaki boş tarlaları alıp ekecek? Buna hayır, oralar Rum'undur, bizimdir. Türkler giremez. Bas bas bağırıyor Nikos Anastasiadis. Niko, Nikocuğum, elindekinin kıymetini bil, elindekinin. O ara bölgelerde bizim, diğer diğer diyarlar da bizim, Larnaka da bizim. Hala Sultan Hazretleri elbet ama elbet oraya geleceğiz. Peki şimdi bu Birleşmiş Milletler'in durduk yere Rumları çileden çıkartan teklifi nereden geldi? Hatırlayın. Bundan bir ay önce bir haber yapmıştım sizlere. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti artık Birleşmiş Milletler bizim tarafta duramaz. Üstlerini müstlerini istemiyoruz. Bizi Birleşmiş Milletler koruyamaz. Bizi hali hazırda Türk askeri koruyor ve Türk askeri korumaya devam edecek. Birleşmiş Milletler askerlerini de seni de istemiyoruz. Kuzeydeki üslerini boşaltman için sana bir ay mühlet vermişti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti. Oo. Ve ardından gelen yeni bir adım. Şimdi Rum çiftçiler ara bölgelerde ekim yaptığı yerlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetinden izin alıyordu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de iyi niyet gösterisi altında bu izni veriyordu ama artık değişen ve dönüşen dünyada bu izin yok. Size ara bölgede ekim mekim hakkı yok. O ara bölgeye yeşil hat, arkada haritayı görüyorsunuz, Türklerindir ve orayı Türk çiftçiler ekecek. Birleşmiş Milletler'de biz Rumların güvenliğini sağlayamayız, can güvenliğini biz sağlayamayız, bize güvenmeyin, bırakıp kaçarız, topuklarız. <laughs> 1996'da bir tane ağzına böyle sigaradan yan yan içen böyle keş Türk bayrağını indirmeye çıkıyordu. Hatırlayın o videoyu. İzlemeyen yoktur. İzlemeyen varsa girsin YouTube'dan görsün, açsın, bulur. İnternette bolca var. O bayrağı çıkarken aha buradan girdi, aha buradan çıktı. Şak oraya düştü. Bizler de elimizde sopalarla bekliyorduk hani kendi bulunduğumuz bölgede. Ben sizlere bu görüntüleri paylaşmıyorum. Çünkü YouTube'un bu sıkıntılı bir durum var. Hemen çat diye bizim kanalı uçurmasın gene. Biliyorsunuz 7 tane kanalımız uçtu, kapandı bir şekilde. Bu 8. kanal. Bu da kapanırsa 9.sü inşallah hazır. Bekliyor zaten Bilal Feyza TV. Onu Bilal Feyza'ya çevireceğiz. Böyle tehlikeli görüntüleri kullanmıyorum. Açıp izleyebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Birleşmiş Milletler o zaman 1996'da topuklamıştı. Nasıl kaçıyorlardı? Bizim deli tarafımızı attırmayın. O deli tarafımız atarsa var ya, Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da, Adana'da, Osmaniye'de yaptığımız gibi, oradaki Fransız lejyonerlerini zopayla kovaladığımız gibi, Kıbrıs'ta kovaladığımız gibi yine kovalar, yine kovalar, yine önümüze katar kovalarız. Ne Fransa'yı dinleriz, ne Amerika'yı dinleriz, ne bilmem kimi dinleriz. Bizler bir şehit olur, bin doğarız. İmanımızın bize verdiği cesaretle karşımıza kim gelirse gelsin ancak ve ancak Allah'a baş eğeriz. Ve hızlı gelişmeler ne oluyor? Mısır, Azerbaycan, Türkiye. Çok süratli, çok değişik gelişmeler. Türkiye-Mısır yakınlaşması devam ediyor. Azerbaycan, Mısır ve Türkiye arasında arabulucu mu oluyor? Neler oluyor? Mısır, Sisi. Önümüzdeki günlerde Azerbaycan'a geliyor. Azerbaycan'a yapacağı resmi ziyaretle beraber birçok hamlenin, birçok adımın geleceği iddia ediliyor. Hatırlayın, Türkiye ve İsrail normalleşmesi, Türkiye, Azerbaycan, İsrail arasındaki üçlü görüşmeler ve İlham Aliyev'in, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in arabulucu olmasıyla başlamıştı ve şu an çok hızlı şekilde ilerliyor. Türkiye-Mısır normalleşmesi Sayın Erdoğan Sisi ile Katar'da, Katar emirinin arabuluculuğuyla ilk görüşme yıllar sonra yapılmıştı. Eller sıkılmıştı, toka yapılmıştı. Bunun bir devamı olaraktan Aliyev ben de varım diyor ve Aliyev, Sisi ve Erdoğan arasında arabulucu rolünde ikinci görüşme, belki de daha üst seviye görüşmeler, belki de daha farklı adımlar, atılımlar Azerbaycan'da bu süreç devam edeceğe benziyor. Azerbaycan Mısır'la Türkiye'yi yakınlaştırıyor. Değişen ve dönüşen denge düzeninde, değişen ve dönüşen dünya haritalarında bizler de yerimizi alıyoruz. Azerbaycan'dan Türk hamlesi. Aliyev boş durmuyor. Türk milletinin âli çıkarlar için bu adımları, bu hamleleri yapıyor. Türkiye ve Mısır, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bu ittifak gelmeli ki İsrail'in, Yunan'ın, Amerika'nın, Fransa'nın önünde çok güçlü bir set uygulayalım.
Mısır'ı boş bırakmıyorlar. Mısır halkının çoğunluğu Türkiye'yi seviyor, Türkleri seviyor sevgili dostlar. Ama maalesef orada bir darbeci yönetim var. Ardından bir seçim yapıyor ve seçimden başa geliyor. Artık ne kadar seçimse oldu, bu oldu, şu oldu. Bunları bir kenara bırakıp Türk milletinin hali çıkarları için bu adımlar atmalıyız ve dahi atıyoruz da. Yunanistan Mısır'la bu adımların gelmesini istemiyor. Fransa istemiyor, Amerika istemiyor. İsrail şöyle böyle, hani İsrail biliyorsunuz Azerbaycan, Türkiye, Mısır, o kendi menfaatine bakıyor. İsrail'in kendi amacı ne? Büyük İsrail devletini oluşturmak. <laughs> Oluşturacağız. Beklesin. Vakti ve saati gelinceye kadar belli şeylere müsaade ama ondan sonrası müsaade yok. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak? Sisi Azerbaycan'a gelecek mi? Azerbaycan'da farklı hamlelerin kapısı açılacak mı? Belki Sisi Azerbaycan'a gelir ve ardından ilerleyen günlerde bir görüşme, tekrardan bir buluşma, Erdoğan Sisi buluşması, bakanlar buluşması, neler olacak, neler bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. İsrail'e devam ediyorum ve İsrail kafasını sonunda çıkarır. Suriye. Yaklaşan Suriye kara harekatı. Esasen misak-ı milli topraklarına kara harekatı. İsrail Haaretz gazetesi aynen şunu yazıyor. Türkleri kimse durduramayacak. Bu Suriye'de bulunan YPG-PYD'nin varoluşsal bir mücadelesidir ve <laughs> bu noktada son demlerini yaşıyor olabilir. Türkiye harekata kararlı. Erdoğan'ı hiçbir güç durduramayacak. Amerika Erdoğan'ın karşısında durmayacak. Çünkü diyor Haaretz gazetesi İsrail. Neden? İsveç ve Finlandiya Rusya'nın pençesi. İsveç, Finlandiya NATO'ya girmek istiyor. Onaylamayan iki ülke Türkiye ve Macaristan. Türkiye onay verirse Macaristan onay verecek. Bu hengamede Amerika'nın eli kolu bağlı. Türkiye Suriye'de karşı çok da bir ses çıkaramaz. Hani böyle konuşuyor ediyor ama günün sonunda karşısında durmayacak. Bir engel ki Ruslardır. Ruslar da Ukrayna, Rusya, Türkiye, Boğazlar, Akdeniz, Doğu Akdeniz bu hengamede Rusya'da kendi çıkarından baktığı noktada Türkiye'nin karşısında durmaz. Türkler ezip geçecek diyor İsrail Haaretz gazetesi. Türkmeneli cephesi Halep'ten Mendeli'ye görüyorsunuz. Geleceğiz. Buralar Kızıl Elmadır. Kerkük, Musul, Süleymaniye, Tuzhurmatu, Halep, Münbiç, Tel Rıfat, Aynel Arap, Kamışlı, Haseke. Buralar bizim misak-ı milli topraklarımızdır. Kuzeyde, güneyde, doğuda, batıda, Adalar Denizi, Suriye'de, İran kuzeyinde, diğer diğer bölgelerde elbet ama elbet misak-ı milli toprakları alınacaktır. Alınacaktır Allah'ın izniyle. Bizler şaha kalkmış atıyla kılıncını kınından çıkarmış aziz ve necip bir milletin has evlatları, kahraman, daim muzaffer Türk ordusu ileri, daim ileri. Kaçın, Türkler geliyor. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.